Altaş TV hafta sonu ana haber bülteninden herkese mutlu akşamlar. Ben Nesrin Korkmaz. Günün ve gündemin öne çıkan başlıklarıyla karşınızda olacağım. Fakat bültene geçmeden önce bugün çok özel ve güzel bir gün. Öncelikle ona değinmek istiyorum. Tabii ki onlara olan sevgimizi sadece bugün değil her gün anlatmamız gerekiyor. Onlara olan sevgimizi ne uzun uzun anlatacağımız, kuracağımız cümleler yeter, ne de yapacağımız sevgi hareketleri, vereceğimiz çiçekler. Ben başta şehit ve gazi annelerimiz olmak üzere ve tabii ki kendi annem olmak üzere tüm annelerimizin, anneliği yüreğinde hisseden herkesin Anneler Günü'nü tüm içtenliğimle kutluyorum. İyi ki varsınız demek istiyorum. Ve bültenimizin ilk haberiyle de başlayalım. Ünye'de Pelitli Yatak'ta bir eve yıldırım düşmesi sonucu evde yangın çıktı. Yangın sonrası ev kullanılamaz hale geldi.
Ordu'da eve düşen yıldırım yangına neden oldu. Olay Ünye'nin Pelitli Yatak mahallesinde meydana geldi.
Buraya itfaiye gelme şansı yok ki. Akkuş'tan yok canım, nereye geliyor?
Yaşar Karayiğit'e ait eve gök gürültülü sağanak yağış sırasında yıldırım düştü. Ahşap ev bir anda yanmaya başladı. Alevleri ve dumanı görenler durumu hemen itfaiye ekiplerine haber verdi. Mahalle sakinleri müdahale etmeye çalışsalar da kimse eve yaklaşamadı.
Çay içtiğimiz uşakların abisi ya. Ev yandı zaten ki bak alt kata geçti bak. Yaşar abi ev değilmiş ya.
Alevler ahşap olan evin her yanını bir anda sardı. Yangın mahalline gelen itfaiye ekipleri alevlere müdahale etse de alevler birkaç dakika içinde küle çevirdi. İtfaiye ekipleri yangınla küle dönen evde bir süre soğutma çalışması yaptı. Yangında can kaybı yaşanmaması yüreklere su serpti.
Gölköy Sarıca Mahallesi'nde evlerinin yakınında oynarken üzerine telefon direği devrilen 10 yaşındaki Kadir Efe Kayhan hastaneye kaldırılmıştı. Yaşam savaşını kaybeden Kadir Efe için bütün Gölköy yasa boğuldu.
Ordu'da üzerine telefon direği devrilen çocuk hastanede yaşamını yitirdi. Gölköy ilçesinde üzerine telefon direği devrilen 10 yaşındaki çocuk kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. İlçenin Sarıca mahallesinde dün evlerinin yakınındaki fındık bahçesinde arkadaşlarıyla oynadığı sırada üzerine telefon direği devrilmesi sonucu yaralanan Kadir Efe Kayhan, Gölköy Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Buradaki müdahalenin ardından Ordu Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edilen Kayhan yaşam savaşını kaybetti. Ordu'nun Ünye ilçesinde çay ocağında oturan kişi silahlı saldırı sonucu ayağından yaralandı. Ordu'da bir silahlı saldırı daha gerçekleşti. Bu kez saldırının adresi Ünye oldu. Ünye'nin Kaledere Mahallesi Hükümet Caddesi'ndeki çay ocağında oturan 30 yaşındaki Muhsin Ağa'ya yanına yaklaşan ve kimliği henüz belirlenemeyen kişi tarafından silahlı ateş edildi. İhbar üzerine olay yerine polis ve 112 acil sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen 112 acil servis ekipleri yaralanan kişiye ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Ayağından yaralanan Muhsin A olay yerindeki ilk müdahalenin ardından Ünye Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Muhsin A'nın hayatı tehlikesinin olmadığı öğrenildi. Polis ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı. Ordu'da etkili olmaya başlayan soğuk ve yağışlı hava yüksek kesimleri dolu olarak vurdu. Yaylalarda ve bazı ilçelerde dolu yağışları görüldü. Sağanak yağış doluya döndü. Ordu'da hafta sonundan itibaren etkili olmaya başlayan sağanak yağış cumartesi günü özellikle yüksek rakımlı noktalarda etkili oldu. Bu bölgelerde yağış bir süre sonra kendisini dolu yağışına bıraktı. Kabadüz ilçesi, Çambaşı Yaylası, Çamaş ilçesi gibi birçok noktada dolu yağışları görüldü.
Bu bölgeleri bir anda beyaza bürüyen dolu yağışı vatandaşları da tedirgin etti. Özellikle fındık üreticileri dalların zarar görmesinden endişe etti. Bu anlar vatandaşlar tarafından da saniye saniye kayıt altına alındı. Bir süre sonra azalarak duran dolu yağışı bilindiği kadarıyla bir hasara sebep olmadı.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin hiçbir zaman desteklerini esirgemediği, birisi engelli iki evladına bakan 36 yaşındaki Hülya Bodur'u Anneler Günü'nde de unutmadı. Büyükşehir Belediyesi ekipleri ziyaret ettiği Hülya Bodur'un Anneler Günü'nü kutladı.
Merhabalar.
Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in göreve geldiği 2019 yılından bu yana sosyal belediyecilikte çığır açan Büyükşehir Belediyesi, kent genelinde ihtiyaç sahibi tüm vatandaşların elinden tutmayı sürdürüyor. Yalnızca sosyal yardımlarla yetinmeyen Büyükşehir Belediyesi onları her özel günde hatırlayarak ziyaretler gerçekleştiriyor. Geçmiş yıllarda eşinden boşanarak Ordu'nun Altınordu ilçesinde yaşamını sürdüren 36 yaşındaki Hülya Bodur, birisi engelli olmak üzere 14 ve 12 yaşlarında iki erkek çocuğuna hem annelik hem de babalık yapıyor. Göstermiş olduğu fedakarca davranışıyla takdir toplayan anne Bodur'un hem bu davranışını tebrik etmek hem de Anneler Günü'nü kutlamak isteyen Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Seyfettin Bilkay, çiçek ve hediyelerle ailenin kapısını çaldı.
Çam sakızı çoban armağanı Sayın Bakanım size bir hediye gönderdi.
Ay, teşekkür ederim.
Bu yakışıklıya bak. Güle güle kullan, tamam mı?
Teşekkür ederiz.
Gel.
Anne Hülya Bodur'un Anneler Günü'nü kutlayan Genel Sekreter Yardımcısı Bilkay, aile fertlerinin her biriyle yakından ilgilenerek isteklerini dinledi.
Yine de fayda etmiyor.
Gerekirse farklı bir doktora falan da göndeririz.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in selamlarını da ileten Bilkay, Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman yanlarında olduklarını dile getirdi. Anne Hülya Bodur da ziyaret dolayısıyla çok mutlu olduğunu belirterek Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler ve ekibine teşekkürlerini iletti.
Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe Anneler Günü'nde şehit anneleri ve eşlerini unutmadı. Tebrik için gönderilen çiçekleri şehit annelerine gönderdi.
Ulaş Başkanımızın çok selamları var sizlere. Anneler gününüz kutlu olsun.
Aleykümselam. Tamam, bizden de ona söyle.
Altınordu Belediye Başkanı Ulaş Tepe anlamlı günde anlamlı bir davranışa imza attı. Başkan Ulaş Tepe Anneler Günü'nde şehit annelerini ve eşlerini unutmadı. Kendisine gönderilen tebrik çiçeklerini Altınordu'da yaşayan şehit annelerine ulaştırarak onların Anneler Günü'nü tebrik etti.
Biz de onu unutmak. İnşallah Allah izin verirse.
Anneler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Ulaş Başkanımızın sizlere çok selamları var. Anneler Gününüzü kutluyor.
Şöyle yere mi bırakalım? Çok teşekkür ediyoruz Ulaş Başkanımıza. Bizi unutmadı.
Çiçekler Altınordu Belediyesi ekipleri tarafından şehit anneleri ve eşlerine tek tek bırakıldı.
Altınordu Belediyesi'nden geliyoruz.
He, sağ ol.
Ulaş Başkanımızın sizlere çok selamları var. Anneler Gününüzü kutluyor.
Çok çok teşekkür ederiz.
Ellerinizden öpüyor.
Sağ ol oğlum, sağ ol. Allah razı olsun.
Bu güzel sürpriz karşısında duygulanan şehit eşleri ve anneleri ise Başkan Ulaş Tepe'ye kendilerini unutmadığı için teşekkür etti.
Ulaş Başkanımızın çok selamları var sizlere. Anneler gününüz kutlu olsun.
Aleykümselam. Tamam, bizden de ona söyle.
Fatsa Özel Eğitim Meslek Okulu özel öğrencileri 12 Mayıs Anneler Günü nedeniyle annelerine kendi elleriyle hazırladıkları kahvaltılıkları ikram etti. Bunu gören annelerse duygusal anlar yaşadı.
Bu kez çocuklar anneleri için kahvaltı hazırladı. Fatsa Özel Eğitim Meslek Okulu özel öğrencileri Fatsa Belediyesi'nin bir tesisi olan Engelsiz Kafe'de önce kendi elleriyle kahvaltı tabaklarını hazırladı.
Her zamanki olduğu gibi annelerimiz bize kahvaltı hazırlıyordu ama bugün bir istisna yaparak biz kahvaltı hazırlıyoruz. Annelerimizi çok seviyoruz.
Bugün anneler günü. Annemizi mutlu edelim. Mesela masalara kahvaltılıklar koyduk. Anneler hep mutlu olsun. Anneler bizim için değerlidir.
Bu kez çocuklarının elinden kahvaltı lezzetini tadacak olan annelere kahvaltılıklar bir bir kendileri tarafından ikram edildi.
Bugün bizim günümüz. Çocuklarımıza bugün kahvaltı hazırlamamız gerekirken onların elinden yemek çok güzel bir şey.
Onların bir şey yapabildiğini görmek bizi çok mutlu ediyor.
Anneleri de özel çocuklarının bu güzel davranışları nedeniyle duygu dolu anlar yaşadı. Özel öğrenciler annelerinin yanı sıra okul öğretmenlerine de kahvaltı hazırlayarak ikramda bulundu.
Okulumuzda arkadaşlarla düşündük, dedik ki böyle bir uygulama yapsak. Yıllardır bu anneleri bu öğrencilerimize kahvaltı hazırladılar. Bir günde olsa bu anneler gününde öğrencilerimiz 4 yıldır kazanmış olduğu becerileri mezun olacak öğrencilerin annelerine burada kahvaltı hazırlamayı planladık. Ve yine aynı şekilde el sanatları bölümümüz onlara küçük bir hediyeleri de olacak.
Azerbaycan'ın bağımsızlığının 106. yılı münasebetiyle Ordu Kültür ve Sanat Merkezi'nde Azerbaycan Müzik Grubu konser düzenledi.
Azerbaycan'ın bağımsızlığı Ordu'da kutlandı. Ordu Valiliği Azerbaycan'ın bağımsızlığının 106. yılını kutlamak amacıyla İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ile Azerbaycan Kars Başkonsolosluğu işbirliğinde özel bir etkinlik düzenledi. Ordu Kültür ve Sanat Merkezi Büyük Salonu'nda gerçekleştirilen konsere Ordu Valisi Muammer Erol, Ordu Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Celal Tezcan, Azerbaycan Kars Başkonsolosu Nuri Güliyev ve Azerbaycan Milletvekilleri Müşfik Ceferov ve Cebi Güliyev de katıldı. Konser öncesi protokol üyeleri tarafından konuşma gerçekleştirildi.
Başta Ulu Önder Atatürk, Ulu Önderimiz Heydər Əliyev olmaq üzrə bütün şəhidlərimizə rəhmət eləsin. Çünki onların sayəsində həm bugün dövlətimiz var, həm dövlətçiliyimiz var, həm bugünkü rahat yaşamımız var. Ən önəmlisi də əlimizi masaya vurabiləcək qədər bir güclü dövlətimiz var. Dövlətin başında da
Azərbaycan və Türkiyə bir millət, iki dövlətdir deyirdi və Azərbaycanla Türkiyənin ortaq dəyərlərini hər bir azərbaycanlıya çatdırmağa çalışırdı.
Bir ağacın iki qolu, o da ulu, bu da ulu, Azərbaycan, Türkiyə. Yaşasın Azərbaycan, Türkiyə birliyi, yaşasın Azərbaycan, Türkiyə qardaşlığı, yaşasın Azərbaycan Türk dünyası.
Ardından Azerbaycan Müzik Grubu birbirinden güzel şarkıları sanatseverler için seslendirdi. Konsere vatandaşlar da yoğun katılım sağladı.
Ordu'nun 19 ilçesinde sağlık yatırımları hızla devam ediyor. Önemli sağlık yatırımlarından birisi olan Yeni Gölköy Devlet Hastanesi'nde de inşaat hızla yükseliyor.
Yeni Gölköy Devlet Hastanesi'nde inşaat hızla yükseliyor. Gölköylü vatandaşlar da yeni devlet hastanesine kavuşmak için gün sayıyor. Ordu'nun 19 ilçesinde sağlık alanında yapılan yatırımlar aralıksız sürüyor. O önemli yatırımlardan birisi de Gölköy'e yapımı süren devlet hastanesi. Toplam 15.000 metrekare alana sahip olan hastane 75 yataklı olarak ilçeye hizmet vermesi planlanıyor.
Hastanemizin son karkasının son katındayız. Önümüzdeki yıl sonuna bitirmeyi planlıyoruz ve yeni bir tesise geçeceğiz.
Yeni hizmet binasında inşaat çalışmaları ise hızla devam ediyor.
Ordu'nun arka ilçenin bölge hastanesi. Bütün hekimlerimiz, branşlarımız, uzman hekimlerimiz 20 ve üzerinde uzman hekimimiz var. Ve pratisyen hekimimizle beraber hastanemiz, Sağlık Bakanımıza teşekkür ediyorum. Kadrosu çok güzel. Güzel bir kadroyla ilçemize hizmet ediyoruz.
İlçeye yapılacak hastane tamamlandıktan sonra Yeni Gölköy Devlet Hastanesi sadece Gölköylü vatandaşlara değil, çevre ilçelerden gelecek vatandaşlara da modern ve daha iyi şartlarda hizmet verecek.
Orta Karadeniz'de etkili olan fırtına Giresun'da fındığı vurdu. Komşu il Giresun'un bazı bölgelerinde kuvvetli fırtına nedeniyle fındık bahçeleri zarar gördü. Çotanak haline almaya başlayan fındığın dalları rüzgarın etkisiyle kırıldı. İlde genel zararın ne boyutta olduğu şimdilik bilinmiyor. Devam ediyoruz efendim. Altınordu Belediyesi Anneler Günü dolayısıyla çocukların da unutulmadığı bir etkinliğin altına imza attı. Anneler etkinlikte gönüllerince eğlenerek güzel bir gün geçirdi.
Ah, kanadını açıverdi.
Altınordu Belediyesi hem anneleri hem de çocukları unutmadı. Bu yıl 12 Mayıs'ta kutlanan Anneler Günü dolayısıyla Altınordu Belediyesi çeşitli kutlama etkinlikleri gerçekleştirdi.
Yanmam gönlüm yansa da.
Çeşitlendirilen etkinlikler kapsamında Durugöl Mahallesi'ndeki Trafik Eğitim Parkı'nda Sinan Aktürk'le Kadınlar Matinesi etkinliği düzenlendi. Anneleriyle birlikte alana gelen çocuklar da unutulmadı. Altınordu Belediyesi çocuklar için animasyon film gösteriminde bulundu. Keyifli dakikaların yaşandığı alanda çocuklar da eğlenerek güzel bir gün geçirdi. Büyük coşkunun yaşandığı etkinlikte anneler doyasıya eğlendi. Etkinliğin sonunda belediye başkan yardımcıları Bahadır Baş, Hamdi Salih Kalyoncu ve Hüseyin Akdeniz tarafından annelere çeşitli hediyeler verildi. Öte yandan 14 Mayıs'ta yine Anneler Günü'ne özel olarak Şef Erkan Gönül yönetimindeki Candan Faslı Türk Musikisi Korosu Ordu Kültür Sanat Merkezi'nde saat 20'de konser verecek.
Ordu'nun Fatsa ilçesinde Anneler Günü dolayısıyla Filistin yararına kermes açıldı.
Fatsa'da Filistin yararına kermes düzenlendi. Fatsa Belediyesi ile 12 Sivil Toplum Kuruluşu işbirliğinde Cumhuriyet Meydanı'nda Filistin'de anne olmak temasıyla gerçekleştirilen kermesten elde edilecek gelir, İsrail'in saldırılarını sürdürdüğü Gazze'ye gönderilecek.
Yüreğin kadar sıkı avuçlarında.
Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Ethem Kibar, kermese emeği geçen herkesi tebrik etti.
Bugün bir annenin evde bir çocuğunun ateşi yükseldiğinde yaşamış olduğu tedirginlik, yaşamış olduğu korkunun, üzüntünün ötesinde Filistin'de 7 ayı aşkın bir süredir her gün bomba sesleriyle, her gün savaş sesleriyle, her gün yeni bir komşusunu, yeni bir aile bireyini şehit olarak ahirete intikal ettiği bir yerde bizim burada yaşamış olduğumuz korkuların, tedirginliklerin ne kadar hafif kaldığını görüyoruz. Şehrimizde sivil toplum örgütlerimiz öncülüğünde daha önce yine Filistin'e destek yürüyüşü olmuştu ve oldukça ses getirmişti. Ben öncelikle böyle bir şehirde yöneticilik yapmaktan, böyle bir şehrin evladı olmaktan dolayı duyduğum gururu belirtmek istiyorum. Onların yapmış olduğu her bir etkinliğe destek vermek de bizim boynumuzun borcu olur.
İlim Yayma Cemiyeti Fatsa temsilcisi Harun Ergün ise Filistin'deki anne ve çocuklara bir nebze de olsa yardımcı olabilmek için kermes düzenlediklerini kaydetti.
Maruz kaldıkları bu zulme dur demek için Filistin'deki anne ve çocukların sesi ve nefesi olup onlara bir nebze de olsa yardımcı olabilmek için bugün burada toplanmış bulunmaktayız.
Yapılan konuşmaların ardından çocuklar tarafından çeşitli gösteriler düzenlendi.
Ordu Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde Türkçe öğretmeni olan Murat Kömür örnek bir projeye imza attı. Çayın yanına kitap iyi gider projesiyle sadece öğrencilerin değil velilerin de kitap okumasını sağladı.
Ordu'da evlerde kitap okuma alışkanlığı kazandırmak için örnek bir proje hazırlandı. Ordu Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde Türkçe öğretmeni olan Murat Kömür tarafından hazırlanan Çayla Kitap İyi Gider projesi tüm Türkiye'ye yayılıyor.
Bu projede amaç öğrenciler yılda 40-50 civarı kitap okurken velilerin de yılda birkaç kitap okuması ve sınava girmeleri. Asıl amaç çocuklara sözle değil de telkinde bulunarak değil, yaşayarak yaparak örnek olmalarını sağlamak.
Velilere kitap okuma alışkanlığı kazandırmak amacıyla başlatılan projede Ailelerle görüşmeler yapılıyor ve gönüllü ailelerle onların evinde belirlenen saatlerde aile fertlerinin katılımıyla kitap okunuyor.
Hakikaten çok farklı bir uygulama, güzel bir çalışma oldu. Çocukları bir nebze olsun bu dijital çağdan, oyundan kurtarmak için iyi oldu. Vallahi sürsün bu işler. Yani biz de kitap okuduk.
Aslında benim oğlum kitap okumayı biraz seviyor. O beni <laughs> teşvik etti. Okuyor musunuz? Sorular soruyor falan. O yönden biraz tam tersi oldu bu uygulama bizim için.
Okuyorum zaten kitap aralıklı olarak. Hani sık okumuyorum ama aralıklı olarak okuyorum. Tabii ki okurum. Devam edeceğim. Murat hocamız da sağ olsun bizi teşvik etti.
Ya yıllar sonra bu sıralarda bize de aynı heyecanı tattırdılar. Umarım bu proje amacını bulur. Biz de çocuklarımıza bu anlamda doğru örnek oluruz.
Bir ay devam eden etkinlikte tüm aileler belirlenen bir kitabı okuduktan sonra ay sonunda kitaptan sınav oluyor.
İlk defa 2009 yılında benim tarafımdan başlatıldı ve daha sonra aynı üniversiteden mezun olduğum farklı illerdeki arkadaşlarla Türkiye'nin 7-8 ilinde bunu uyguladık. İlk hedefim 2023'e kadar bunu sürdürmekti. Cumhuriyet'in 100. yılında işte ülkeme ve Cumhuriyetime bir armağan olarak başlatmıştım. Ve bu yıl sonuncusunu yapmak üzere 10 yıldır, 10 yıldan da fazla bir süredir bu projeyi sürdürüyorum.
Aileleriyle rol değiştiren çocuklar sınav esnasında anne ve babasını bekliyor.
Rollerimiz değişiyor ve güzel bir şey yani. Çocuklar da etkileniyor bu durumdan. Belki ben annemi görüp hani benim de kitap okuma isteğim gelecek.
Sınava annem girdi. Ben de okudum. İyi hissettirdi yani.
10 yıldan bu yana bu projeye devam ettiğini belirten Murat Kömür bu projeyle ülke genelindeki okuma oranını artırmayı hedeflerken ailelerin de çocuklarına örnek olduğunu belirtti.
Efendim bu haberle birlikte ana haber bültenini noktalıyoruz. Yarın saatler 18.30'u gösterdiğinde Gökhan Gül karşınızda olacak. Mutlu akşamlar.